Bakım maliyetleri ne kadar yani sanayide veya servise yaptırsan?
Ya şimdi şöyle, bu arabayı ilk sahibine biz aldığımızda bir defa servise götürmüş. Sonra full özel servise götürmüş. Biz de o yüzden servis kaydı hep devam etse biz de servis yaptıracaktık. Yalnız araya başka bir usta girdiği için biz de kendi bildiğimiz güzel bir ustamız var.
Evet.
Manisa Akhisar ilçesinde. Oraya götürüyoruz. Yani ağır değil. Yani şimdi gidip bir Mercedes, BMW gibi değil. Bir de bu şöyle de bir şey var. Yani ustanın sana karşı çektiği fiyat, arandaki samimiyet de önemli.
Evet.
Ama yani
Bir yağ bakımı yaptırmaya kalksan ne kadar gider mesela yağ ve filtre bakımları sadece?
1000 kilo, yani kaç bin?
15.000 kilometrede yaptırılan yağ bakımında kaç bin TL gider ortalama?
Kaç bin TL gider?
Bir 5-6 bin liraya hallolur bence.
Olur. Aynen.
Evet.
O fiyatlar hallolur. Güzel bir işçilikle güzel olur yani.
Evet. Servislerde daha çok 12-13 bin lira istiyorlar.
Ya servisler ya şu an bence servisler pek mantıklı. Yani aracınız sıfırsa servise götürülebilir ama yani 2016 nereden baksan 9 yıllık araba.
Evet. Aynen öyle.
O yüzden ustamdan memnunum. Arabadan da memnunum.
Evet, temiz işçilik, güzel araba.
Temiz.